Hayırdır?
Hocam bir şey diyeceğim ama hayır demeyin, tamam mı?
Hayır Rüyacığım, hiçbir yere gidemezsin.
Hocam bir anlatsaydım önce.
Hayır dedim.
Ya şimdi sınıf arkadaşlarıma tek iyi geçinebilen ben olduğum için böyle doğum gününe de sıcakkanlılığımdan dolayı beni davet ettiler. Yani bizimkileri temsilen de gitmezsem çok ayıp olur.
Kimin doğum günüymüş bu?
Sarp'ın. Hani şey var ya böyle uzun saçlı, renkli renkli arabaları olan dünya zengini yani kalben. İşte o arkadaşımızın.
Hmm, neredeymiş peki?
Hocam Nişantaşı'nda e, alkolsüz, yeşil hava sahasının kucağında böyle nezih aile ortamlı harika bir yermiş hocam. Bence gidebilirim.
Siz de gidiyor musunuz?
Benim işim olmaz. Ay, beni kimse çağırmadı zaten.
O Narincan nasıl? Seni özellikle davet etti ya.
Kim?
Uf, Narin. Hocam, hocam birkaç saatliğine ne olur ya.
Üçünüz gidiyorsanız olur ama kimse tek başına bir yere gitmiyor.